Telefon bağlantımız var. Alo.
Alo.
İyi akşamlar. Nasıl yardımcı olabiliriz size?
Ya ablacığım benim e, hocam aramıştım da benim kulağımda bir uğultu var da geçmiyor bir hocama sorayım dedim de gitmediğim doktor kalmadı.
Tabii. Hı hı.
Yani bu uğultu, çınlama var, hiç geçmiyor.
Evet.
Aa, o kulak çınlamasının e, tabi tabi çok ağır şöyle.
Bu kulak çınlaması da önemli bir konulardan bir tanesi.
İç kulağın içerisinde salyangoz var. Yani salyangoza benzediği için salyangoz denir. Salyangozun içinde tüysü hücreler, halının üstündeki iplik gibi düşünelim. Tüysü hücreleri besleyen kılcal damarlar. Kılcal damarların içerisinde plak oluşursa su borusu gibi diyelim. Kireçli su geçtiği zaman ne yapıyor? Boruyu tıkıyor. Burada damarın içerisinde kıl gibi ince damarın içerisinde plak oluşursa kan akışında azalma olur. Beslenemeyen tüysü hücreler böyle parmak gibi düşünelim. Böyle büzülürse veya açılırsa, deforme olursa ses dalgasını beyne iletemez veya yanlış iletir. Kişinin sürekli kulağından bir arı vızırtısı veya bir şelale gibi şışırtı veya da balon patlamış gibi bir fıs diye bir fısırtı, her insanda farklı bir hışırtı veya cıvıltı gibi bir sesler gelir. Hayatı kişiye zehir eder. Ben Almanya ile Türkiye arasında belki uçakla yüz defa uçtum. En son uçuşta pilot öyle kötü uçuş iniş yaptı ki iner inmez kulağım çınlamaya başladı. Önemsemedim geçer diye. Aa, bir gün, iki gün, dördüncü gün o aman Allah'ım dedim, tehlikeli. Ne yaptım? İksir, limon suyu, sirke, sarımsak, zencefil, zerdeçal, kurkuma, longa, altın başak otu, zeytin yaprağı, kakule içerir. Bizim özel bir formülümüz. İksirden günde beş defa korkumdan yarım çay bardağı içtim. Beş, üç defa içeceğime beş defa içtim. Üç gün sonra hiçbir şey kalmadı. Ne oldu? Damarlar açtı. Akut olduğu için dört günde geçti. Kronikse zaman alır. Mesela diyelim ki dört beş yılsa dört beş ay sürebilir tedavisi. Yavaş yavaş iyileşir. İyileşme süreci zaman alır. Ama akutsa böyle üç dört günde hemen yeni yakalanmışsa kişi hemen müdahale edilirse çok kolay geçer. Yoksa kronikleşirse zaman alır.